Evet arkadaşlar, sizlerle Help Me oynuyoruz. Açılmasını bekliyorum da. Hı. Bu ne? Biraz fazla sessiz farkındayım. Evet. Bunlar ne yapacakmışız? Tamam. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Şu an kesin reklam girecek biliyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Şu an ne alaka bu? Ciddi misin ya? Dur. Bunu... Ay. Bu ne ya? Ne bağırıyorsun?
Who is the killer? Okay, what happened?
Evet, şu an. Evet, bu ne ya? Neden taktın sen benim burnunu? Ay. Ben bu videoyu çekiyorum. Gel lan. Gel artık. Sıkıştı ya. Ha. Ha, şu kişiye bak. Tamam. Öf, çok iğrenç ya. Ya burnuna bak. Şu sarı burun nasıl olur ya? Evet. Bu adamın... Aa.
Bir kahve alıp geleceğim.
Tamam, yılan dişleri kaldı yalnız. Nasıl? Bu adam nasıl? Evet. Götüne ok saplanmış. Ne yapacağım? Nasıl bir şey? Aa. Aha, bu nasıl kan ya? Ya bir kere de reklam. Lütfen reklam girmesin. Hayır, gerek yok. Dur. Evet arkadaşlar biz ya. Evet, devam. Bu ne şimdi? Evet. Çıkıyor. Çıkıyor. Tamam. Şimdi çok iğrenç bir video şu an ya. Niye girmeye çalışıyorum? Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bir dahakine sizlerle buradayız. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın ha. Bak bir daha çekmem.